Hoş geldin. Bu kez masamızda senin sağladığın kaynaklar var ve konumuz hepimizin zayıf noktası: baklava.
Ah evet. <laughs>
Elimizdeki rehber adeta bir hazine haritası gibi. Görevimizse oldukça net ve bir o kadar da kritik. O mükemmel çıtır çıtır baklavayı o hüzünlü, yumuşak kadere teslim olmaktan kurtarmak. Yani bugün çıtırlık savaşının nasıl kazanacağımızın sırlarını çözeceğiz.
Çıtırlık savaşı çok doğru bir tanım.
Değil mi?
Çünkü olay sadece bir tatlıyı saklamak değil. O incecik açılmış yufkalar, saatler süren hazırlık, tam kıvamında şerbet, bunların hepsi o ilk lokmadaki mükemmel deneyim için var.
Kesinlikle.
Bizim görevimiz ustanın o emeğini son lokmaya kadar yaşatmak. Yani aslında bu bir saygı duruşu. O emeği 2 günde lastik gibi bir şeye çevirmek en büyük haksızlık olur.
Kesinlikle. O zaman savaşın ilk cephesiyle başlayalım. En temel kurallar ve en büyük düşman. Kaynakları incelediğimde karşıma çıkan ilk şey, ideal ortamın serin, kuru ve güneş görmeyen bir yer olduğu. Yani bildiğimiz oda sıcaklığı. Ama asıl mesele sıcaklık değilmiş gibi hissettim.
Aynen öyle. Genelde herkes sıcaklığa odaklanır ama asıl düşman o değil. Asıl düşmanımız tek ve çok sinsi. Nem.
Nem.
Evet, baklavanın o kat kat çıtır dokusunu yok eden şey nemdir. Yüksek sıcaklık şerbeti kristalleştirir, yani şekerlenme dediğimiz o pütürlü dokuyu yaratır. Ama nem, yufkanın yapısını tamamen bozarak onu hamura çevirir. Savaşı kaybettiğin an, nemin sızdığı andır.
İşte bu. Beni en şaşırtan noktaya getiriyor. Neredeyse içgüdüsel olarak herkesin yaptığı o büyük hata. Baklavayı taze kalsın diye buzdolabına koymak. Ben de yapıyordum bunu.
Ah, evet. <laughs>
Meğer kendi ellerimle o çıtırlığı sabote ediyormuşum.
Hepimiz o hatayı yaptık. Mantıklı gibi geliyor, değil mi? Soğuk, yiyecekleri taze tutar.
Tabii.
Ama buzdolabı adeta bir nem makinesidir. O kapalı, soğuk ortam yufka için en kötü kabus. Yufkalar bir sünger gibi o nemi çeker, şişer ve o meşhur çıtırtısını kaybedip lezzetsiz bir lastiğe dönüşür. Eminim sen de yaşamışsındır o hayal kırıklığını.
Hem de nasıl?
Bayram ziyaretinde başıma gelmişti. Ev sahibi büyük bir gururla buzdolabından baklava çıkardı ve dokusu ıslak bir sünger gibiydi. Resmen bir trajedi.
Evet. O sessiz hüzünlü an. Anladım. Yani ana kuralımız ne olursa olsun buzdolabından uzak dur. Peki ya o çok sıcak yaz günleri? Diyelim ki evde klima yok ve mutfak 35 derece.
O zaman ne yapacağız? Hiçbir istisnası yok mu bu kuralın?
Çok zorunlu durumlarda bir nevi kırmızı alarm anlarında kaynaklar bir kaçış yolu sunuyor ama şartları var.
Nedir?
Hava sızdırmaz bir kapta ve en fazla bir belki iki günlüğüne. Ama bunu yaptığın anda lezzet ve doku kaybının başladığını da kabul etmelisin. Bu bir koruma yöntemi değil, daha büyük bir felaketi önlemek için son çare. O çıtırlık yine de ilk günkü gibi olmayacaktır.
Tamamdır, buzdolabı cephesini kapattık, düşman ilan ettik. Aklıma hemen mutfaktaki diğer soğuk yer geliyor. Derin dondurucu. Bu fikir bana hep daha riskli gelmiştir. Sanki bir sorunu başka, daha buzlu bir sorunla çözmeye çalışmak gibi. Baklavayı dondurmak onu kurtarır mı yoksa tamamen bitirir mi?
Bu çok kritik bir strateji ve doğru uygulanmazsa tam bir felaket olabilir. Derin dondurucu kısa vadeli bir çözüm değil.
Değil.
Değil kötülük yapmaktır. Bu ani sıcaklık değişimi, yani dondur çöz döngüsü, tatlının yapısı için adeta bir travma yaratır. Şerbetin dengesini bozar, yufkayı yıpratır. Dondurucu sadece uzun vadeli bir planın varsa, yani baklavayı haftalar hatta 2-3 ay sonra tüketmek istiyorsan devreye girmeli.
Anladım. Yani ya hep ya hiç durumu var. Peki, diyelim ki uzun vadeli düşünüyoruz. O buz gibi tatsız bir kütleyle karşılaşmamak için doğru adımlar neler? Tepsiyi olduğu gibi dondurucuya atmak muhtemelen felaketle sonuçlanır.
Kesinlikle. Bu operasyon cerrahi bir hassasiyet gerektiriyor. İlk olarak bireysel koruma kuralı.
Bireysel koruma.
Evet, her bir dilimi tek tek streç filme veya alüminyum folyoya sarmalısın. Bu dilimlerin birbirine yapışmasını engeller ve daha da önemlisi donma yanığı dediğimiz o tatsız buzlu yüzeyin oluşmasını önler. Dilimleri adeta kış uykusuna hazırlıyorsun.
Sarma işlemi tamam. Sonraki adım ne? Onları öylece dondurucunun bir köşesine atamayız herhalde.
Asla. İkinci adım tam tecrit. Sardığın dilimleri mutlaka hava geçirmeyen, hatta mümkünse vakumlu bir kaba yerleştirmelisin. Bu sadece nemi değil, dondurucudaki diğer yiyeceklerin kokularını da dışarıda tutar.
Aa, evet o da var.
Kimse et kokulu bir baklava yemek istemez. Bu iki adımla baklavanın yapısını -18 derecede şoklayarak zamanı durdurmuş oluyorsun.
Peki, zamanı tekrar başlattığımızda, yani o donmuş sanat eserini tekrar hayata döndürmek istediğimizde ne olacak? O mükemmel çıtırlığı geri getirebilecek miyiz?
İşte bu operasyonun en hassas kısmı, canlandırma. Burada sabır anahtar kelime. Baklavayı kaptan çıkarıp oda sıcaklığında kendi halinde yavaşça çözülmeye bırakmalısın.
Acele edip mikrodalgaya atmak veya fırında çözdürmeye çalışmak tüm emeği mahveder, yapısını bozar, şerbeti akıtır.
Çözüldükten sonra biraz yorgun görünecektir diye tahmin ediyorum. Ona o eski canlılığını nasıl geri vereceğiz?
Çok doğru bir tespit. Çözüldükten sonra son bir dokunuş gerekiyor. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırında sadece 5-10 dakika. Bu işlem donma sırasında yufkanın kaybettiği nemi nazikçe buharlaştırır ve o meşhur çıtırdığı geri getirir.
Harika.
Ve burada en büyük, hani altı kırmızı kalemle çizilmiş kural geliyor. Mikrodalgadan şeytandan kaçar gibi kaç.
Haha.
Mikrodalga ısıtmak yerine içindeki şerbeti kaynatır ve o güzelim katmanlı yufkalara haşlanmış bir hamura çevirir. Bu, baklavaya yapılabilecek en büyük ihanettir.
Mikrodalga ihanetini not aldım. Peki saklama stratejimiz baklavanın içindeki malzemeye göre değişir mi? Yani cevizli bir baklavayla fındıklı ya da Antep fıstıklı bir baklavayı aynı şekilde mi saklamalıyız? Ben hep cevizlinin daha çabuk bayatladığını düşünmüşümdür.
Bu sezgin tamamen doğru. Arada küçük ama önemli bir fark var. Ceviz, fındık veya fıstığa göre daha yağlı bir yapıya sahiptir. Yağ, lezzetin taşıyıcısı olduğu kadar zamanla okside olup acılaşmaya, yani bayatlamaya da daha yatkındır.
Anladım.
Dolayısıyla genel bir kural olarak iç malzemenin yağ oranı ne kadar yüksekse baklavanın taze kalma süresi o kadar kısadır. Cevizli baklava çıtırlık savaşında daha hassas bir askerdir, daha çabuk ilgi ister.
Bu çok mantıklı. Yani her şey dönüp dolaşıp neme ve oksidasyona geliyor. Peki ya şerbet? Baklavayı şerbetiyle mi saklamak daha iyi, şerbetsiz mi? Özellikle evde yapıp daha sonra tüketmek isteyenler için bu kritik bir soru.
Kilit nokta yine nem kontrolü. Şerbetin kendisi de bir nem kaynağıdır. Şerbetli bir baklavayı saklamak, içinde potansiyel bir düşmanla birlikte saklamak gibidir. Daha fazla dikkat gerektirir. Şerbetsiz yani kuru baklavayı saklamak ise nem kontrolünü çok daha kolay hale getirdiği için daha uzun bir tazelik süresi sunar. Özellikle dondurmayı düşünüyorsan en güvenli yöntem kuru halde dondurup çözdürdükten sonra taze hazırlanmış ılık şerbetle buluşturmaktır.
Ha, evet.
Böylece en taze sonuca ulaşırsın.
Şerbetin miktarının da bir önemi var mı? Bazen bazı baklavalar adeta şerbetin içinde yüzer.
Olmaz mı? Fazla şerbet yufkaların taşıyabileceğinden daha fazla sıvı demektir. Bu da hem yumuşamayı hızlandırır hem de şekerlenmeye davetiye çıkarır. Ustanın ayarladığı o mükemmel denge sadece lezzet için değil, aynı zamanda baklavanın yapısal bütünlüğü için de kritiktir.
Anladım.
Dengeli şerbet dokuyu korur, fazla şerbet ise onu yıkar.
Anlaşıldı. Şimdi gelelim en yaygın hataya. Eve o harika baklavayı getirdik, o karton kutusunda duruyor tezgahın üstünde. Onu kendi kutusunda bırakmak doğru mu yoksa bu da bir tuzak mı?
Hava geçirgendir ve ortamdaki nemi bir sünger gibi emer. Sonra da o nemi yavaşça baklavaya verir.
İnanılmaz.
Yani kutu, nem transferi için bir aracı görevi görür. O kutu sadece bir taşıma aracıdır, asla bir saklama kabı değil.
Bu inanılmaz bir bilgi çünkü eminim neredeyse herkes benim gibi kutusunda saklıyordur. Peki ne yapmalıyız? Eve gelir gelmez ilk hamlemiz ne olmalı?
İlk hamle, tahliye operasyonu olmalı. Baklavayı o karton kutudan derhal kurtarıp hava geçirmeyen cam, metal veya kaliteli plastik bir kaba aktarmalısın. En ideali vakumlu bir kap. Eğer hemen o gün servis edeceksen açıkta bir tabakta bırakabilirsin ama birkaç saatten fazla değil.
Peki diyelim ki tüm bu kuralları unuttuk ya da bilmiyorduk. Baklavamız bayatladı, o güzelim çıtırlığını kaybetti, her şey bitti mi? Onu hayata döndürmek için bir ilk yardım yöntemi var mı?
Bir umut var. Tıpkı dondurucudan çıkan baklavayı canlandırdığımız gibi bayatlamış baklavayı da kurtarabiliriz.
Gerçekten mi?
Evet, yine 150 derecelik fırında 5-10 dakikalık bir ısıtma, yufkaların içindeki o fazla nemi buharlaştırarak onlara kaybettikleri çıtırlığın bir kısmını geri verebilir. Tamamen ilk günkü gibi olmaz belki ama o hüzünlü yumuşaklıktan kesinlikle daha iyi olur.
Peki ya şekerlenme? O pütür pütür kristalleşmiş şerbet için bir çözüm var mı? Onu ne tetikliyor?
Şekerlenmenin iki ana suçlusu var. Birincisi şerbetin en başta yanlış hazırlanması. Belki yeterince kaynatılmadı veya içine o dengeleyici limon suyu konulmadı. İkincisi ise yanlış saklama, özellikle buzdolabı gibi çok soğuk bir ortamda tutulması. Soğuk, şekerin kristalleşme eğilimini tetikler.
Anladım.
Şekerlenmiş bir baklavayı fırında hafifçe ısıtmak kristalleri bir miktar çözebilir ama dokudaki o pürüzlü hissi tamamen yok etmek zordur. Burada en iyi tedavi en başta hastalığı önlemek, yani doğru saklamak.
Son bir soru. Ev yapımı baklava ile profesyonel bir yerden alınmış baklava arasında saklama açısından bir fark var mı? Evde yaptığımız baklavalar sanki daha çabuk bozuluyor gibi geliyor.
Bu da çok doğru bir gözlem. Ev yapımı baklavalarda genellikle raf ömrünü uzatacak koruyucu maddeler bulunmaz. Bu yüzden doğal olarak daha hassastırlar ve daha kısa sürede tüketilmelidirler.
Tabii.
Sunda ustalaştıkları için ürünleri genellikle daha dayanıklı olur. Bazen gıda standartlarına uygun lezzeti etkilemeyen koruyucular da kullanabilirler. Bu yüzden ev yapımı bir baklavan varsa ya çok hızlı olmalı ya da dondurucu stratejisini uygulamalısın.
Harika bir sohbetti. Sanırım dinleyicimiz için çıtırlık savaşını kazanmanın dört altın kuralını özetleyebiliriz.
Kesinlikle.
Birincisi, Asıl düşmanın sıcaklık değil, nem olduğunu asla unutma. Bu yüzden en iyi dostun serin ve kuru oda sıcaklığı.
İkincisi, buzdolabı bir koruma kalkanı değil, bir nem tuzağıdır. Çıtırlığın baş düşmanıdır, ondan ne pahasına olursa olsun uzak dur.
Üçüncüsü, derin dondurucu güçlü bir müttefiktir ama sadece uzun vadeli planlar için. Doğru paketleme ve sabırlı çözdürme tekniği olmadan kullanılamaz. Kısa süreli saklama için asla uygun değil.
Ve dördüncüsü, o karton kutu bir taşıma aracıdır, ev değil. Baklavanın kalıcı yuvası, hava geçirmeyen, tercihen vakumlu bir kaptır. Bu belki de en önemli kural.
Tüm bu teknik detayların ötesinde, bu bilgileri düşününce aklıma başka bir şey geliyor. Baklavayı doğru saklamayı öğrenmek aslında sadece bir tatlıyı korumak değil, o tatlının arkasındaki kültürü, emeği ve ustalığı onurlandırmak demek. Her bir lokmanın, ustanın hayal ettiği o mükemmel lezzet ve doku dengesinde kalmasını sağlamak.
Çok güzel bir nokta. O incecik açılan yufkalar, özenle seçilen fıstık, saatlerce kaynayan şerbet, bütün bunlar o ilk andaki mükemmellik için. Bizim görevimiz de o anı mümkün olduğunca uzatmak.
Ve sana üzerinde düşünebileceğin son bir fikir bırakalım. Kaynaklarda profesyonel baklavalarda kullanılan odun ateşinde ağır ağır pişirme gibi yöntemlerin bile raf ömrünü etkilediğinden bahsediliyor.
Hmm, ilginç.
Bu da şu soruyu akla getiriyor. Sadece saklama koşulları değil, bir ürünün, ister baklava, ister başka bir artizan lezzet olsun, yaratım sürecinin kendisi, yani kullanılan malzemenin kalitesi, uygulanan teknik, pişirme yöntemi, onun nihai kaderini, yani lezzetini ve dayanıklılığını ne kadar belirliyor? Bir dahaki sefere bir yerden özel bir lezzet aldığında, sadece onu nasıl saklayacağını değil, o lezzetin nasıl yaratıldığını da bir anlığına düşünmeye ne dersin? Belki de sırrın yarısı oradadır.